Mahra kızım hayat dolu bir kızdı.
Tunahan çok canlan bir çocuktur.
Kaza olduğunda kızım 4. sınıfa gidiyordu. İki köpeğin kovalaması sonucu kamyon altında kaldı.
Kist hidatik hastalığına yakalanmam tesadüf tespit edildi. Bunun teşhisi de çok zor.
Geldiğimde annesine özür dilerim anne, köpekler kovaladı diyordu.
Çok özledim. Niye telefonu açmadın?
Hayatım boyunca da kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Baba ölmeyeceğim değil mi dedi.
Bu kist her insanda olabilme ihtimali var.
İşte sen bu metni okuyabilir misin? De hesabına efendim 5 milyon atacağız diye.
Bizi susturmaya çalışmalar ilk böyle başladı.
Tenya yumurtaları kist yapar.
Evin kapısına mermi konan durumuna kadar geldi.
Köpekte kısırlaştırmak sadece üremesini engeller.
Sosyal medyada da şey vardı. İnşallah kopan bacağını köpeklere vermişlerdir de köpeklerin karnı doymuştur.
İnsanın üstünde dünyada hiçbir canlı varlık ben tanımayayım abi.
Bir antiparaziter ilaç alıyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Bunlar toksik ilaçlar.
Sonradan anlıyoruz ki öyle bir baskı varmış ki kesinlikle bu konunun konuşulmasına asla izin verilmiyormuş.
Yani bir insanı ısırdığı zaman kimseye fayda olmaz. Çünkü insan kanı tatlı gelir diye söylerlerdi.
Bizim çözüm önerimiz sokakta sıfır BAŞIBOŞ köpek politikası.